Merhaba sevgili arkadaşlar. Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. dördüncü sınıf matematik ders kitabı sayfa yetmiş yedi. Soru bir. Megabyte bilgisayarda kullanılan veri ölçü birimidir. Duru ev internetiyle bir dakikada doksan altı megabayt boyutunda dosya indirebilmektedir. Buna göre üç yüz yirmi sekiz dakikada indirebileceği dosya büyüklüğünü, yani üç yüz yirmi sekizi doksan altı ile çarpalım. altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. iki kere altı on iki, dört elde on altı, elde var bir. üç kere altı on sekiz, bir de elde on dokuz. Artık altı ile çarpma işlemi bitti. dokuza geçelim. sekiz kere dokuz yetmiş iki, elde var yedi. iki kere dokuz on sekiz, yedi de elde yirmi beş, elde var iki. üç kere dokuz yirmi yedi, iki de elde yirmi dokuz. Toplayalım. sekiz, sekiz, on dört, elde var bir, dokuz, on, on bir, otuz bir bin dört yüz seksen sekiz. Sayfa yetmiş sekiz. Bir ilçenin tüm okulları İzmir'in Selçuk ilçesine gezi düzenlemiş. İlçedeki tüm öğrencilerin ve öğretmenlerin katıldığı bu gezi için kırk iki kişilik yüz sekiz tane otobüs kullanılmıştır. Buna göre bu geziye kaç kişi katılmıştır? yüz sekiz çarpı kırk iki. iki kere sekiz on altı, elde var bir. iki kere sıfır sıfır, elde bir ekledik. iki kere bir iki, iki yüz on altı. dört ile çarpalım. dört kere sekiz otuz iki, elde var üç. dört kere sıfır sıfır, üçe ekledik. dört kere bir dört, dört yüz otuz iki. Toplayalım. altı, üç, beş, dört. dört bin beş yüz otuz altı. Sayfa yetmiş dokuz. Çarpma işlemlerini yapalım. dört yüz on sekiz çarpı kırk iki, iki kere sekiz on altı, elde var bir, iki kere bir iki, üç, iki kere dört sekiz, dört kere sekiz otuz iki, elde var üç, dört kere bir dört, üç elde yedi, dört kere dört on altı. Toplayalım. altı, beş, on beş, elde var bir, yedi, on yedi bin beş yüz elli altı. altı kere beş otuz, elde var üç, beş kere yedi otuz beş, otuz sekiz, elde var üç, üç kere beş on beş, on sekiz, iki kere altı on iki, elde var bir, iki kere yedi on dört, on beş, elde var bir, iki kere üç altı, yedi, sıfır, sekiz, iki daha on, elde var bir, sekiz, on üç, on dört, elde var bir, dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi, elde var iki, dört kere dokuz otuz altı, iki de elde otuz sekiz, elde var üç, yetmiş iki, yetmiş beş.
bir ile çarparken üç, dört, sekiz aynısını yazdık ve toplayalım. yedi, on bir elde var bir, beş, dokuz, on elde var bir, yedi, on beş, on altı. altı kere yedi kırk iki elde var dört, altı kere sıfır sıfır, dördü ekledik, iki kere altı on iki, üç kere yedi yirmi bir elde var iki, üç kere sıfır sıfır, iki ekledik, iki kere üç altı, toplayalım. iki, beş, dört, yedi. beş yüz on altı çarpı elli dört, dört, dört kere altı yirmi dört elde var iki, dört kere bir dört, altı, dört kere beş yirmi, altı kere beş otuz elde var üç, beş kere bir beş, üç elde sekiz, beş kere beş yirmi beş, dört, altı, sekiz, yedi, iki. iki kere sekiz on altı elde var bir, iki kere sıfır sıfır elde etti, iki kere iki dört, altı kere sekiz kırk sekiz elde var dört, dört, on iki. Toplayalım. altı, dokuz, sekiz, iki, bir. üç kere bir üç, üç kere iki altı, üç kere altı on sekiz, yedi kere bir yedi, iki kere yedi on dört elde var bir, kırk iki, kırk üç, üç, on üç elde var bir, sekiz, on iki, on üç elde var bir, beş ve dört. yedi yüz seksen dokuz çarpı seksen dört, dört kere dokuz otuz altı, otuz altının altısı elde var üç, dört kere sekiz otuz iki, üç elde otuz beş elde var yine üç, dört kere yedi yirmi sekiz, üç elde otuz bir, sekiz kere dokuz yetmiş iki elde var yedi, sekiz kere sekiz altmış dört, yedi de elde yetmiş bir elde var yedi, yedi kere sekiz elli altı, yedi de elde vardı altmış üç. Toplayalım. altı, yedi, iki, altı, altı. İkinci soru, bir manav her ay dört yüz seksen beş kilogram elma satıyor. Bu manavın altı ayda sattığı toplam elma miktarı kaç kilogramdır? Evet, dört yüz seksen beş, dört yüz seksen beşi altı ay olduğu için altı ile çarpıyorum. altı kere beş otuz elde var üç, altı kere sekiz kırk sekiz, üç elde elli bir elde var beş, yirmi dört, beş elde yirmi dokuz, iki bin dokuz yüz on kilogram satmıştır. Bu A'nın cevabı. B. Bu manavın bir yılda sattığı toplam elma miktarı kaç kilogramdır? Onu da şuraya çözelim. Bunun çözümünü buraya yazabilirsiniz. dört yüz seksen beş bir yıl dediği için arkadaşlar ister bunu direkt on iki ile çarpabilirsiniz ya da burada ben altı ay bulmuştum. iki bin dokuz yüz on altı ayda, diğer altı ayda yine iki bin dokuz yüz olacak. Toplayarak iki, on sekiz elde var. beş bin sekiz yüz yirmi olabilir. iki kere beş on, iki kere sekiz on altı elde bir on yedi, elde var bir dokuz.
beş, sekiz, dört toplayalım. sıfır, on iki elde var bir, dokuz, on yedi, on sekiz elde var bir, beş bin sekiz yüz yirmi. Bakın ikisi de aynı çıktı. Üçüncü soru. Giriş ücreti yirmi üç T L olan bir otoparka bir günde dört yüz on beş araç giriş yapmış. Buna göre toplam kaç lira giriş ücreti alınmıştır? Toplam araç sayısını giriş ücretiyle çarparak sonucumuzu bulalım. üç kere beş on beş, elde var bir. üç kere bir üç, elde ekledik dört, üç kere dört on iki, iki kere beş on, elde var bir, iki kere bir iki, elde ekledik üç, iki kere dört sekiz. Toplayalım. beş, dört, beş, dokuz bin beş yüz kırk beş T L giriş ücreti alınmıştır. Sayfa seksen. Yukarıda Alya ve Emir oturdukları yerlerle ilgili sohbet etmektedir. Alya ve Emir'in oturdukları sitelerde eşit sayıda daire olduğu bilinmektedir. Ayrıca Emirlerin sitesindeki binaların her bir katında eşit sayıda daire vardır. Buna göre Emirlerin oturduğu binanın her katında kaç daire vardır? Bizim sitede dokuz bina var. Her binada sekiz katlı ve her kat, her katta altı tane daire vardır. Evet, bir bina sekiz katlıymış ve her katta altı daire varsa, evet, binada sekiz kat var ve her katta altı daire varsa altı kere sekiz kırk sekiz. Bir binada kırk sekiz tane daire var. dokuz bina olduğu için kırk sekiz çarpı dokuz yetmiş iki elde var. yedi, otuz altı, kırk üç, dört yüz otuz iki e, daire var. Evet, burada da e, Emir'in oturduğunda yine dört yüz otuz iki daire eşit olduğu için altı tane bina var. dört yüz otuz ikiyi ben altı binaya böleyim. Bir binada kaç daire olduğunu bulalım. dört yüz otuz ikiyi altıya böleyim. kırk üçün içinde altı, yedi kere var, altı kere yedi kırk iki. Çıkarttık bir, on iki, on ikinin içinde altı iki kere var. iki kere altı on iki. Çıkarttık sıfır. Evet, bir binada yetmiş iki daire varsa dokuz katlıysa yetmiş iki bölü dokuz. Her bir katta sekiz daire vardır. Sayfa seksen bir, üçüncü soru. Avanos çömlekleri Kapadokya bölgesine ait killerden yapılmaktadır. Bir çömlek yapımında yedi yüz gram kil kullanılmaktadır. Çömlek atölyesinde bir günde elli beş tane çömlek yapıldığında toplam kaç gram kil kullanır? Evet, bir çömlekte yedi yüz gram kil kullanılıyorsa çömlek atölyesinde bir günde elli beş tane çömlek. O zaman ben e, elli beş çarpı yedi yüz yapmam gerekiyor. elli beşten önce yediyi çarpalım. beş kere yedi otuz beş, elde var üç. beş kere yedi otuz beş, üç elde otuz sekiz. üç yüz seksen beş oldu. Sıfırları da ekledim. otuz sekiz bin beş yüz gram kil kullanılır.
Sayfa seksen iki dördüncü soru. Nevşehir'in merkezine on beş kilometre uzakta bulunan Çavuşin Köyü çok beğenilen bir yürüyüş parkuru ev sahipliği yapmaktadır. Dakikada ortalama yetmiş beş adım atan bir kişi bu parkuru seksen dakikada tamamlamaktadır. Buna göre yürüyüş parkuru kaç adımdır? Evet, bir dakikada yetmiş beş adım atıyorsa seksen dakikada kaç adım atar? Buradan bulmamız lazım. Yani seksen ile yetmiş beşi çarpalım. sekiz ile çarparak direkt bulabiliriz. sekiz kere beş kırk, elde var dört. yedi kere sekiz elli altı, dört elde altmış. yetmiş beşe sekiz çarptık. Buradaki sıfırı da eklersek artık arkadaşlar altı bin adımdır. beş, yirmi beş ve elli ile kısa yoldan çarpma. beş ile çarparken arkadaşlar sayıyı önce on ile çarpıyorum. Sonra ikiye bölüyorum. yirmi beş ile çarparken arkadaşlar yüz ile çarpıp dörde bölüyorum. yüzü dörde böldük, bakın yirmi beş çıkar. elli ile ise arkadaşlar yüz ile çarpıp ikiye bölüyorum. yüzü ikiye böldüğüm zaman bakın bu da elli çıkar. Beşinci soru. Ali beş, Buse yirmi beş ve Cenk elli test çözmüştür. Her testte on altı soru olduğuna göre arkadaşlar Ali on altı çarpı beş, on altıyı on ile çarpıyorum yüz altmış, yüz altmışı ikiye bölüyorum seksen. Gelelim Buse. yirmi beş çarpı on altı. on altıyı önce yüzde çarpıyorum bin altı yüz. Daha sonra bin altı yüzü de dörde bölüyorum dört yüz. Diğeri kimdi? Cenk. elli çarpı on altı. Burada da yine on altıyı arkadaşlar yüzde çarpıyorum. bin altı yüz elliye böleceği için bin altı yüzü ikiye bölüyorum sekiz yüz. Sayfa seksen üç. Aşağıdaki çarpma işlemini zihinden yapıp sonuçlarını örnekteki gibi eşleştirelim. yüz kırk çarpı on, yüz kırk yazdık, sıfırını ekledik, bin dört yüz. Şöyle. yüz on dört çarpı bin, yüz on dördü yazdık, üç tane sıfır ekledik. yüz on dört bin, o da burası. bin yüz kırk çarpı on, bin yüz kırk, bin yüz kırk yazdık, sıfır ekledik, on bir bin dört yüz, o da burası.
dört yüz on çarpı on, dört yüz on yazdık, sıfır ekledik. dört bin yüz. Burası kırk bir çarpı yüz, sıfır ekledik. O da dört bin yüzdür. Onu da şöyle eşitleştirelim. yüz kırk bir yazdık, sıfır ekledik. on dört bin yüz. Şöyle yüz kırk bir yazdık. bini sıfır ekledik, ekledik. yüz kırk bir bin. Beşinci soru. Yöresel lezzetler sunan bir lokantaya her gün yüz yirmi sekiz müşteri gelmektedir. Bu lokantaya on gün boyunca ne kadar gelmiş? yüz yirmi sekiz çarpı on, bin iki yüz seksen. Sıra sende ile devam edelim. on ile çarparken arkadaşlar sayının aynısını yazıp onun sıfırını ekliyorum. yetmiş üç yaz, sıfır ekle. iki yüz seksen dört yaz, sıfır ekle. dört yüz yirmi yaz, onun sıfırını ekle. altı yüz yirmi beş yaz, onun sıfırını ekle. yüzle çarparken sayının aynısını yaz, yüzün iki sıfırını ekle. Sayı yaz, iki sıfır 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 ekle. Yine çarparken de üç sıfır ekliyoruz. doksan altı bin, yetmiş üç bin, yirmi sekiz, e, şöyle ekledik. üç tane sıfır, iki yüz seksen dört bin, dört yüz yirmi bin, altı yüz yirmi beş bin.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.